Dylan O'Brien'in fanları ekran başına. Çünkü Netflix'in yeni filmi Love and Monsters'ın başrolünde o var. O zaman hemen bekletmeden incelemesine geçelim. Benim de çok sevdiğim bir oyuncu olan Dylan O'Brien'ın başrolünde olduğu Love and Monsters'ı sizin için izledim. Biraz Dylan'dan bahsetmek gerekirse malum çok geniş bir fan kitlesi var. O yüzden birçok başrolde onu gördük ve görmeye de devam edeceğiz. Bu yüzden onun üstüne birçok film çekiyorlar. Bu da onlardan biri olmuş. Konusundan bahsedip buradan devam edeceğim. Dünyaya çarpacak bir göktaşı yüzünden ortaya canavarlar çıkar ve insanlık yok olmanın eşiğine gelir. Dylan O'Brien'in oynadığı Joel karakteri bu yüzden kız arkadaşıyla ayrı kalır. Tabii ki de canavarlar onun kız arkadaşını bulmasına engel olamayacaktır. Konusunu özetlemek gerekirse böyle. Devam edeceğim dedim ya daha demin. İşte şimdi hazır olun. Film sanki bütün bütçesini Dylan O'Brien'e yatırmış gibi. Zaten filmin ismini de şöyle bulmuşlar bence. Abi ne var içinde? Aşk var. Koy love olsun. Ne var içinde? Canavarlar var. Yaz monster olsun. And koymuşlar ve ismi böyle meydana gelmiş. Çünkü film komple bütün haliyle ismi de dahil olmak üzere çok özensiz duruyor. Tabi yine Dylan O'Brien filmi kurtarmaya çalışmış. Performansı gayet iyi. Ona diyecek lafım yok. Ve Dylan O'Brien'i izlemeyi her zaman seviyorum yani. Eğlenceli adam. Oysa başı ne güzel başlamıştı filmin. Yanına da I Am Legend filmine gönderme olarak bir köpek koymuşlar. O da güzeldi. O da hoşuma gitti. Köpek çok tatlı ve çok akıllı bu arada. Ama insana yani bir olayda hep mi şans yardım eder? Hep bir başka biri yardım edecek? Bu bir süre sonra mantıksız hale gelmeye başladı. Hiç gerçekçi gözükmemeye başladı. 3. sınıf komediye döndü film birden. Tamam, Dylan O'Brien başka karakter yok yanında, tek Joel karakteri yani. Kendi kendiyle konuşuyor ama o kadar abarttılar ki artık kendi kendine konuşmasında kayboldum ve çok sıkıcı bir hale gelmeye başladı. Atmosferden bahsetmek bile istemiyorum. Çok kötüydü bence. Hiç gerçekçi değildi. Hani bir evren oluşturur bir film. İçine çeker seni. Hiç öyle bir şey olmadı. Yani her şey çok yapay gözüküyordu. Canavarlardan tut işte o mekanlar. Çünkü belli bir olayın üstünden zaman geçtikten sonra işte o apokaliptik görüntü yaratmaya çalışmışlar ama hiç olmamış. Ve herkesin korktuğu dünyada, dış dünyada tecrübesiz, yeteneksiz biri çıkıyor ve sürekli şans sayesinde hayatta kalıyor ve kendini geliştiriyor. Yani çok saçma ve gerçek dışı bir konu. Film baştan sona tahmin edilebilir. Yani hiç tahmin edemedim. Sıfır, hiçbir şey yoktu. Her şey çok barizdi. Sadece aradaki olayları Dylan farkıyla izledik gibi bir şey yani. Kısaca kötü bir film olmuş. Dylan gibi iyi bir oyuncuya rağmen sınıfta kalmış. Eğer ağır bir Dylan O'Brien fanı değilseniz bence izlemeyin. Yani kimler izlemeli derseniz sadece hayranları izleyebilir yani. Ama Dylan'ı başrolde izlemek gerçekten keyifliydi. Özlemişim yani, onu izlemeyi özlemişim. Yani Teen Wolf, işte Maze Runner gibi yapımlardan sonra burada da görmek keyifliydi onu. Ama ona rağmen dediğim gibi Film çok kötüydü. Ben izleyici olarak ne hissettiysem size aynen burada aktarmaya çalıştım. O yüzden takipte kalın. Beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz tabii ki de beğenmeyin. Ben de sizin fikrinizi görmüş olurum. Yorumlarda da belirtirseniz daha detaylı fikrinizi öğrenmiş olurum. Teşekkürler. Diğer videoları izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.